E, ...son süreçte dört tane paket çıktı. E, bu dördüncüsü. E, Öncelikle bu paketlerin arkasındaki akıl... ...bu paketlerin arkasındaki amaca... E, ...kısaca e, bir değineyim. Esasen 2014 yılında... ...Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi... ...ve e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin... ...kararları ortasında ülkemizde insan hakları ile ilgili... ...ihlallerin önlenmesi amacıyla düzenleme yapılacağı... ...kararlaştırılmıştı. Ancak ülkemizdeki gelişen durumlar... ...darbe girişimi gibi hususlar... ...bunun ertelenmesine e, sebep oldu. Akabinde 2019'da Sayın Cumhurbaşkanı tarafından... ...ilan edilen yargı reformu strateji belgesi... ...çok e, önemli ve insan hakları e, anlamında... ...evrensel hukuk kurallarının uygulanması, tatbik edilmesi ve... mevzuatımıza işlemesi amacıyla... E, ...deklar edilen önemli bir belgedir. Bu çerçevede e, 2019'un son çeyreğinde bir tane 2020'de e, geçen sene bu dönemler e, bildiğiniz yasasında önemli değişiklikler oldu ve cezaevlerinde önemli bir tahlik süreci gerçekleşti. Akabinde de 2020 Temmuz'unda üçüncü paket çıktı. Bu paket şu anda gündemde olan paket dördüncü paket. E, bu paketler esasen devam edecek. Çünkü e, strateji belgesinin akabinde de Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan insan hakları eylem planı var. Bu eylem planında ee, ...hakikaten e, çok önemli, değerli bilgiler ve amaçlar var. Yaklaşık 9 tane temel amaç, bununla ilgili olarak 50 tane hedef... ...ve netice itibariyle bu hedeflere ulaşmak için de yaklaşık 400'e yakın faaliyet amacı var. Bu çerçevede e, ve bu yangı e, planının kapsamı içerisinde gelen dördüncü paket... ...iki yıllık bir süre öngörülmüş burada. Bu iki yıllık süre içerisinde e, eğer takvim öngörüldüğü gibi ilerlerse e, önümüzdeki günlerde daha paketler göreceğiz. Hukuk camiası olarak henüz e, bu paket mecliste gelmemiş olsa dahi ya da sonraki paketler henüz düzenlenmemiş olsa dahi az çok içerisinde ne olduğunu tamir ediyoruz. Çünkü insan Hakları Eğlen Planı bunu bize gösteriyor. Şu anda gündemde olduğunuz olduğumuz e, olan paket ağırlıklı olarak kadın ve çocuk içeriğine sahip. E, yine eğlen planında... Korumaya muhtaç, korunmaya muhtaç ya da daha doğru ifadeyle kırılgan cisimlerin korunması amacıyla gelen bir düzenleme. Bu çerçevede öncelikle çocuklarla ilgili çok ciddi düzenlemeler var. Örneğin tutuklu ve hükümlü bulunan çocukların tüm cezaevi görüşlerinin açık yapılması gündemde. Yine belirttiğiniz üzere henüz e, tam olarak şekillenmemiş olsa dahi 10 yılın altında cezası bulunan ve 0-6 yaş grubu, %15'te 0-6 yaş, yaş grubu çocuğu olan annelerin denetimli serbestlikten yararlanma yine 10 yılın altında bir suçla karşı karşıya kalmış olup da eşi de tutuklu olan annelerin yine cezaevine girmemesi ya da babanın tahliyesini de kadar yetelenmesi gibi durumlar e, gündemde. Bunlar e, hem kadın yönünden hem de ...çocuğun hassasiyetleri, gelişimi, sosyoekonomik, kültürel gelişimi için... ...topluma kazandırılması ve baskı altında büyümemesi adına yapılan çok e, önemli gelişmeler. Bu çerçevede şerreden e, özellikle çocuklarla ilgili değerlendirmeler e, pakette de var. İnsan hakları eğlence planında da var. Çocukların daha önceki birinci yardım paketinde çocukların ifadelerinin alınması, pedagog eşliğinde özel e, hakim tayiniyle yapılması öngörülmüştü. Bu de daha ötesine geçiliyor. Çocukların yargılanmasında soruşturma ve e, kovuşturma aşamasında özellikle çocuk mahkemelerindeki yargılamalarda çocukların kendilerini bir e, mahkeme ambiyansı içerisinde hissetmemesi, baskı içerisinde hissetmemesi için yargıçların, savcıların, avukatların cübbesiz e, duruşmaya çıkmaları ve çocuğun kendini daha rahat ifade edebilmesi yine gündemde olan mevzular içerisinde. Ee, çokça gündeme geliyor. Boşanan eşlerindeki çocuk teslimi ile alakalı yine icra kanalıyla, polis kanalıyla çocukların teslimi. Bu da çocuklarda ciddi travmalara sebep olmaktadır. Bu husus yine eylem planında olduğu gibi vakitlere gündeme gelmesi bekleniyor. Şöyle ki ee, burada biraz daha kurumsal bir yapıya kavuşturulmaya çalışılıyor. Ç çocuk teslim merkezlerinin kurulması öngörülüyor. Çocukların eee gerekirse ebeveynler arasında bir ciddi anlaşmazlık varsa ebeveynlerin birbirlerini görmemesi sağlanarak bu çocuk teslim merkezleri kanalıyla bireyboklar, psikologlar eşliğinde teslimimin yapılması yine gündemde olan hususlardan bir tanesi. Tabii ki bu konuda eee kanayan bir yaramız var. ki hususlar. Hemen hemen e, biliyorsunuz Sayın Küçük her pakette tütüplukla ilgili hükümler getiriliyor. Neden? Çünkü... ...tutukluluk hususunda ee, ceza mahkemesi kanunda kalıplaşmış ibareler var. Tutuklanması ya da tahliye olması fark etmeksizin birçok kez mahkemelerde şalmon halde... ...işte kaçma şüphesi, delilleri karartma şüphesi gibi şalmon metinler var. O yapıştırılarak tutuklanmasına ya da tutuklanmamasına karar veriliyor. Bunun önüne geçiliyor. Birincisi bu pakette anladığımız kadarıyla şu gelecek dikey itiraz sistemi. Şu anki mevcut durumda örneğin 3 suç ceza mahkemesinde tutuklama kararı verildi. Buna itiraz 4 suç ceza mahke mahkemesine yapılıyor. Şirkli bu kaldırılıyor. İleride olası e, e, bu yargılamaların çok büyük çoğunluğun, çoğunlukla gittiği asli ceza mahkemelerine itirazların yapılması ve asli ceza mahkemelerinin ...biraz daha teşebbüatlı, daha ayrıntılı ve... E, ...alperlecele olmayan bir şekilde inceleme yaparak... ...karar vermesi. Yine bu noktada e, biliyorsunuz... ...katalog suçlar dediğimiz suç grubu var. mahkemesi kanunu... <laughs> ...bu katalog e, suçlarla ilgili olarak... ...eğer işlenen suç bu kategoride bir suç ise... ...tutuklanma sebebinin var olduğu otomatikmen kabul ediliyor... ...şu anki mevcut düzenimizde. Gelen paketle bir defa... Katalog suç olsa dahi e, bu tutuklama zelebinin var olduğunun kabulü ortadan kalkıyor. Ne geliyor? Somut delil kuralı geliyor. Katalog suç olsa dahi somut delilin varlığı aranacak. Bu halde tutuklamaya ya da benzer bir tedbire başvurulması öngörülüyor. Yine bu katalog suçlarda e, bir sınırlama getiriliyor. Çokça katalog suç e, isim isim sayılmakta kanunumuzda. Bunlarla ilgili olan hatta da biraz daha belirleyim de bu yeni yasa. Ya bu infaz paketi çocukları, kadınları anladığımız kadarıyla biraz daha rahatlatıcı en azından. Yani e, farkın, farkındalığımızı arttırmak, hassasiyetleri arttırmak, kişi hak ve özgürlüklerinin korunmasının en ön plana e, çıkarmak. Çünkü şu andaki e, gerek strateji belgesi gerek insan hakları eylem planının şiarı şu. insanı yaşat ki devlet yaşasın. Dolayısıyla insan ön plana çıkarıyor. Kırılgan yapılar başta olmak üzere insanı öp plana çıkarıyor ve en önemli şey masumiyet karinesi vardır. Bu çerçevede masumiyet karinesinin de tatbikini biraz daha boylaştırmış olacak. Bu çerçevede tabi basına yansıdı. Bu belirttiğim hususlar e, ee, en önemli hususları. Ama bunun yanında idari yargıda düzenleme ee, gidilecek vergi ee, hukukunda düzenlemeye gidecek maddeler de var. Örneğin idari başvurularda yapılan başvurunun... idare tarafından cevap süresi şu anda 60 gün. Bunun 30 güne düşürüleceği söyleniyor. Vergi kanunlarımızda her sene... düzenleme, tahakkuk işlemleri yapıldığı için... her işlenen suç... her yıl için ayrı bir suç olarak... düzenleniyor. Yeni sistemde tek suç sayılacak. Ama e, zincirlenen suç dediğimiz bir suç tipi var. Yani tek suçtan ceza verilecek ama... müteahhitlikte defalar işlenmiş olduğu için... cezadan arttırma gidilecek. Yine... Az önceki konuya e, ek olarak bebekli olup 0-6 yaş grubu içerisinde bebekli olup tutuklu bulunan e, annelerle ilgili olarak görüşler, görüşmeler, ceza ve görüşmeler yapıldığında bu çocukların görüşme esnasında annelerine teslimi, e, ailelerine teslimi ve e, birlikte görüş yapılması çocuğun sağlığı açısından ee, öngörülen en önemli e, maddelerden bir tanesi. Evet. evet. ki önümüzdeki hafta meclis geldiğinde ayrıntıları biraz daha netleşecektir. Tamam birkaç şey daha sorayım bunu bize iyi ayın attınız. Şimdi AK Parti CHP MHP İYİ Parti anlaşamıyor diyorduk ama anlaştılar. SK'ya Hakimler Savcılar Kurulu'na 7 yeni üye seçildi. 4'ünü Cumhur İttifakı 3'ünü Millet İttifakı hatta Millet İttifakı'nın güçünün ikisi İYİ Parti'den biri CHP'den. AK Parti'nin ilerlesi var. Öbürünü bilmiyoruz hangi görüşten. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani uzlaşılabiliyorsa demek ki uzlaşılabiliyormuş yani. Ee, ya tabii ki bizim e, sizinle daha önce bir yaptığımız yayında da bizim istediğimiz hukukçu olarak değil vatandaş olarak istediğimiz meclise gönderdiğimiz temsilcilerimizin e, toplumun geleceği için e, en iyi bir şekilde anlaşır, ...toplumun faydasına olan en iyi ...kararı alabilmeleri. HSK noktasında HSK noktasında sürün şunu söyleyebilirim şimdi. E, ...çokça 2010-2017 ve e, şu anki durumda... ...biliyorsunuz NSK'nın yapısında çokça e, düzenlemeler yapıldı. 22 üyeye çıktı. Eskiden 7 asıl Şimdi 13 üye. E, bizim buradaki handikapımız şudur. Elbette dediğiniz husus çok e, önemli. Anlaşılarak, istişare edilerek 7 üyene seçilmiş olması fevkalade. Ama e, buradaki sorun şu. 13 üyemiz var. Bu 13 üyesinin, 13 üyenin altısını... ...bir direkt yürütme seçiyor. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı... ...ki dün akşam onları da seçti. Evet Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı... ...bir Adalet Bakanı... ...bir de Adalet Bakan Yardımcısı... ...Otomatikman e, Kurulu üyesi. Geriye kaldı yedi. Yedisini yasama seçiyor. Tabii ki bunlardan... ...işte az önce belirttiğiniz gibi... ...biri şu partiden, biri bu partiden... ...biraz daha... E, ...yani tarafkirlik... ...kıvamında giden bir durum. Ancak şunu e, belirtmek gerekiyor... Türkiye'de şu anda yaklaşık 20 bin tane hatta staj yapan atamayı bekleyenlerle birlikte 22 bin tane hakim savcı var. Bunlar kendilerini ilgilendiren kurumla ilgili hiçbir tasarrufları söz konusu değil. Seçim hakları söz konusu değil. Çünkü hakimler savcılar kurulu çok önemli bir kurulu. Şu açıdan çok önemli bir de söyleyeyim bu arada Erdoğan atada dört üye, üyeyi söylemişiniz Murat Bey. Ve HSK 1. Daire Başkanı Halil Koç zaten kaldı o. Beyaz Ektar birinci daire üyesi Mehmet Akif ikinci iyi bir e, savcı savcıydı. Evet. De, Trabzon'dan ve İstanbul'dan gelen Evet. Trabzon Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı İbrahim Kolcu Trabzon'dan ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Ömer Faruk Yıldırım. Bu dövbe atadı dün akşam Erdoğan. Evet yani e, burada şunu söylemek istiyorum. HSK tüm hakim savcıların görevde kabulü, atamaları, evet. e, geçici yetkilendirmeleri, görevden alınmaları, evet. Meslekte uygun olmayanların tamamen görevden el çektirilmeleri ya da disiplin cezaları vesaire Tüm hususlarda HSK karar verme yetkisine sahip. Ve daha önemli husus, HSK'nın görevden ihraç ettiği kararlar dışındaki hiçbir kararı yargı denetimine tabi değil. Evet. Dolayısıyla biz al önce insan hakları eylem planını konuşurken ne dedik? yargı bağımsızlığı, tarafsız bir yargı, hukuki öngörülebilirlik ve insanların kendilerini yargı önünde eşit, herkesle eşit görebilmeleri. Bunun en önemli sadece ayaklarından hatta anahtarı diyebileceğim <laughs> kendilerinin oluşumunda hiçbir katkısının olmadığı Henseka karşısında elleri polları bağlı hale getirirsek bir defa yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı noktasında handicap e, handikap doğurmuş oluruz. Elbette ki şu anki e, yapı bir önceki yapıya göre çok daha iyi. Ama bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı açısından bunu daha güçlü hale getirme. Muhayyem <laughs> o sistemde bu 4 Cumhur İttifakı, 3 Millet İttifakı, SK'da en azından bu tarafsızlık açısından bence biraz iyi oldu. Yani birazcık bayağı iyi oldu. Dediğim gibi önceki duruma göre çok daha iyi çok daha iyi önceki duruma göre daha da e, müferit bir hale getirebiliriz. Şöyle ki kurumun başkanı, Adalet Bakanı, Bakan Yardımcısı da üye. Ona çıkarılsın ya. Bundan artık HSK'ya olmasın. HSK tamamen hakim savcılardan müteşekir... ve liyakat, derece ve kıdeme göre hakim savcıların kendi aralarında seçebilecekleri e, yetkin kişilerin buraya üye olarak e, gelmelerini doğru buluyorum her, her ne şekilde olursa olsun yürütmenin e, burada karar mercinde olmaması gerekiyor. Bakın şimdi 13 üyeden bahsediyoruz ama 13 üyenin dışında e, hakimler savcılar kurulunda çalışacak olan işte tetkik hakimi, müfettiş hakim niteliğinde birçok hakim var aşağıda alt kısımda. Bunların tamamı kanunda var. Bunların tamamı Adalet Bakanı tarafından seçiliyor. Elbette belirttiğiniz üzere önceki duruma göre daha iyi duruma geldik. Ben Yunus'ta evet, Muhat Bey çok büyük bir, bir dakikamızla yeni anayasaya Erdoğan dün gene vurgu yaptı. Bahçeli MP teslim ettiği şeye AK Parti'ye inceliyorlar. Bu yılın sonunda bitecek diyor. Yeni anayasa çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, bu husus aslında yargı reformu stratejik belgesinde ne de insan hakları eylem planında da öngörülmüş ve ee, Yine oradaki ibare ile halen darbe döneminde hazırlanmış olduğu için buna ilişkin kalıntıların var olduğu her ne kadar çok büyük değişiklikler geçirmiş olsa da var olduğu bir e, anayasa henüz yürürlükte. Bunun kaldırılarak insan hakları evrensel kurallarının da e, içerdiği ve biliyorsunuz anayasa esasen toplumsal güç sözleşmedir. Bu toplumsal sözleşmenin Toplumun tüm taraflarıyla yapılacak olan istişare neticesinde Oruç bir toplumsal sözleşme sahanın da, sokağın da, e, yargının da, yasamanın da elini güçlendirecektir. Çünkü hukuki öngörülebilirlik ve tüm tarafların üzerinde uzlaşmayla hazırlayacakları bir anayasa metni ya da bir toplumsal sözleşme toplumun tamamını da hatırlatacağı gibi anayasa altındaki alt mevzuatın da tamamen, anayasadaki temel kurallara göre yol alacağı, ilerleyeceği ve burada ciddi bir dağıtlama yaşanacağı değil. e, yaşanacağı kanaatindeyim. güzel bir gelişme olur anayasanın sivil bir şekilde hazırlanmış olması. Demokrasi.